Birinci Mehmet'in kardeşlerini alt edip devletin ikinci kurucusu olarak tahta çıktığında her şey güllük gülistanlık değildi. Şeyh Bedrettin isyanıyla uğraştığı yetmezmiş gibi hem kendisini hem de oğlu ikinci Murad'ı oldukça yıpratacak ve uğraştıracak bir tehlike doğudan yola çıkmış geliyordu. Mustafa Çelebi. Mustafa Çelebi Ankara Savaşı'nda Hamidoğulları ve Tekeoğulları tarafından gönderilen askerler ile merkez kuvvetlere bağlı olarak vuruşuyordu. Savaşın kaybedildiğini gören İsa, Mehmet ve Süleyman Çelebiler meydanı terk ettiler. Yıldırım Bayezid, oğulları Musa ve Mustafa Çelebiler ile birlikte esir düştü. Yıldırım Bayezid vefat ettikten sonra Timur, Musa Çelebi'ye Bursa'yı verdi. Gitmesini ve babasını defnetmesini istedi. Timur Osmanlı'nın beline öyle bükmüştü ki onların tekrar eski günlerine dönmemesi için dört şehzadeye bulundukları yerlerde hükümdar ilan etmişti. Üstelik Anadolu'da işi bitip Semerkant'a dönmeye karar verdiğinde yanına rehin olarak Mustafa Çelebi'yi de almıştı. Mustafa Çelebi Osmanlı tarihinin en ilginç hayatı olan şehzadelerinden biridir. Saltanat mücadelesine en son o katıldı. Timur tarafından rehin olarak Semerkant'a götürüldükten sonra uzun yıllar burada kaldı. Timur'un ölümünden sonra bin dört yüz on beşte tüm Timurlu ülkesine hakim olan Şahruh onu serbest bıraktı. Şahruh, Mehmet Çelebi'yi kardeşlerini katletmesinden ve Timur'un Anadolu'da tesis ettiği düzeni bozmasından dolayı suçluyordu. Mustafa Çelebi bin dört yüz on beş yılında Latin kaynaklarına göre Trabzon'a varmıştı. Osmanlı kaynaklarına göre bir müddet Karamanoğlu toprağı Niğde civarında bulundu. Daha sonra İsfendiyar Bey'in topraklarına Kastamonu'ya gitti. Oradan da taht mücadelesine başlamak için Venediklerin yardımıyla Rumeli'ye geçti. Bazı vali ve sancak beylerinden, gazilerden, Doğu Roma İmparatoru Manuel'den, Eflak Voyvodası Mirçe'den yardım istedi. Mehmet Çelebi'nin İzmir'i almasından sonra son Aydınoğlu Bey'i Cüneyt Bey, Niğbolu Sancak Beyliği'ne görevlendirilmişti. Cüneyt Bey, Mustafa Çelebi'nin yanında yer aldı. Onlar Teselya ve Selanik taraflarına giderek çalışmaya başladılar. Çelebi Mehmet onlardan haberi olur olmaz derhal harekete geçti. bin dokuz yüz on dokuzda Selanik taraflarına ulaşan Mehmet Çelebi, burada güç toplamaya çalışan Mustafa Çelebi'yi yendi. O yakalanmadan kaçtı ve Selanik kalesine sığındı. Padişah Mustafa Çelebi'nin derhal kendisine teslim edilmesini Selanik valisi Laskaris'ten istedi. O ise imparatorun izni ve haberi olmadan böyle bir şey yapamayacağını bildirdi.
Fetret devrinden iyi faydalanan ve Mehmet Çelebi'yi sürekli destekleyen Manuel, Mehmet Çelebi'nin iade isteğini reddetti. Selanik valisinden Cüneyt Bey ve Mustafa Çelebi'yi derhal İstanbul'a göndermesini istedi. Manuel ve Mehmet Çelebi'nin görüşmeleri sonucunda şu karar çıktı. Mustafa Çelebi, Cüneyt Bey ve yanındaki otuz üç kişi Mehmet Çelebi hayatta olduğu sürece üç bin akçe karşılığında Limni Adası'nda kalacaktı. Mehmet Çelebi Selanik kuşatmasını kaldırarak Edirne'ye dönmek zorunda kaldı. Birinci Mehmet ve ikinci Manuel arasındaki ilişkiler genel olarak barışçıl ve karşılıklı menfaat ilişkisine dayanıyordu. İkinci Manuel'in veliahtı ve hükümdarlık ortağı olan sekizinci Yannis Osmanlılara karşı daha sert tutumdaydı. Çelebi Mehmet genç yaşına rağmen hükümdarlığının son yılını hastalıklarla boğuşarak geçirdi. bin dört yüz yirmi bir yılında kışı Bursa'da geçirdikten sonra Gelibolu yoluyla Edirne'ye döndü. Burada ağır şekilde hastalanınca büyük oğlu olan Amasya Sancakbeyi Şehzade Murad'ın huzuruna getirilmesini istedi. Onun en büyük amacı Murad'ı sağ salim tahta geçirmekti. Şehzade Murad yoldayken Çelebi Mehmet vefat etti. kırk iki yaşında vefat ettiğinde oğluna iyi bir ordu ve işleyen bir devlet düzeni bırakmıştı. Ölümü Mustafa Çelebi harekete geçer diye gizlendi. Artık Doğu Roma'nın elinde koz olarak tuttuğu Mustafa Çelebi'yi serbest bırakma hakkı vardı. Osmanlı'nın bu güç durumlarından oldukça iyi faydalanmasını bilen Doğu Roma pusuda bekliyordu. İkinci Manuel çok yaşlanmış ve yönetimde etkisi zayıflamıştı. Taht ortağı sekizinci Yannis, Mustafa Çelebi'yi meşru Osmanlı padişahı olarak kabul etti ve açıktan açığa destek vermeye başladı. Yaptıkları antlaşmaya göre Mustafa hükümdar olursa imparatora tabi olacak, oğlunu rehin olarak İstanbul'da bırakacak, Gelibolu Yarımadası, Eflak'a kadar uzanan sahil şeridi ve Teselya Doğu Roma'ya bırakılacaktı. Bayezid Paşa da hemen Doğu Roma'ya yeni bir barış teklifi sundu. on iki Türk çocuğu İstanbul'a gönderilecek, yıllık iki yüz bin altın bağışlanacak ve Gelibolu'dan bir bölge Doğu Roma'ya bırakılacaktı. İkinci Manuel ikinci Murad'a destek vermek istese de sekizinci Yannis Mustafa Çelebi'yi desteklemeyi daha uygun buldu. Mustafa Çelebi Doğu Roma'dan gelen on kadırga ile Rumeli'ye ayak bastı. Gelibolu'ya gelene kadar Rumeli beyleri ve akıncılarını etrafında topladı. Devlet ikiye bölünme tehlikesiyle adeta karşı karşıyaydı. Yeni sultan olan ikinci Murat, babasının başveziri ve Rumeli Beylerbeyi olan Amasyalı Bayezid Paşa emrindeki orduyu Mustafa Çelebi üzerine gönderdi.
İmparator Bayezid Paşa'nın İstanbul Boğazı üzerinden geçişine izin vermedi. Bayezid Paşa, Güzelcehisar yanında bulunan birkaç küçük gemiyle karşı yakaya geçti. Edirne'ye vardığında halktan istediği desteği bulamadı. Toplayabildiği otuz bin kadar Rumeli askeriyle Mustafa Çelebi üzerine yürüdü. Bayezid Paşa ve Mustafa Çelebi bugün Keşan'a bağlı olan Sazlıdere mevkiinde karşılaştı. Mustafa Çelebi savaş tecrübesi olmadığından dolayı komutayı Aydın Bey'i Cüneyd'e bırakmıştı. Çarpışma başlamadan önce Mustafa Çelebi yüksek bir tepeye çıktı ve Bayezid Paşa'nın askerlerine duygu yüklü bir konuşma yaptı. Yıldırım Bayezid'in gerçek oğlu olduğunu söyleyerek tahtın gerçek mirasçısı olduğunu ve askerlerden kendisine katılmalarını istedi. Muharebe başlamadan Bayezid Paşa'nın emrindeki askerler onun gerçek bir şehzade olduğunu gördüklerinde Mustafa Çelebi'nin tarafına geçtiler. Bayezid Paşa teslim olmak zorunda kaldı. Mustafa Çelebi Bayezid Paşa'ya Ankara Savaşı'nda aldığı yaraları gösterip Bayezid'in oğlu olduğunu ispatlamaya çalıştı ve onu veziri yapmak istediğini söyledi. Mustafa Çelebi, Cüneyt Bey'in ona güvenilmemesi ısrarları üzerine Bayezid Paşa'yı idam ettirdi. Mustafa Çelebi kısa sürede Edirne'ye geçerek halkın sevgi gösterileri altında hükümdarlığını ilan etti. Adına hutbe okuttu ve para bastırdı. Burada Gazi Timurtaşoğulları, Evrenos Gazioğulları, Turhan Beyoğulları, Gümlüoğulları ve diğer Rumeli fatihleri ve akıncıları da Mustafa Çelebi'ye biat ettiler. Bu dönemde Doğu Roma'nın desteğini almak şehzadeler için hayli önemliydi. Mehmet Çelebi gibi o da ilk olarak Doğu Roma'nın desteğini almıştı. Onlarla daha önce yaptığı görüşmelerde eğer hükümdar olursa Gelibolu'yu Doğu Roma'ya bağışlayacağını bildirmişti. Rumeli'de hükümdarlığını ilan ettiğinde fetihle ele geçirilen arazilerin geri verilmesinin İslam'a uymadığını ileri sürerek antlaşmayı bozdu. Rumeli'de ilk fethedilen bu yerin bırakılması ona büyük zarar verirdi. Mustafa Çelebi Edirne'de hükümdar olunca hem Gelibolu'ya hem de donanmaya sahip olmuş oluyordu. bin dört yüz yirmi ikide yaklaşık on sekiz bin askeriyle Gelibolu'yu geçti. Bursa'yı kuşatmak niyetindeydi. İkinci Murat bunu haber alınca hızla Uluabad Gölü kenarına geldi ve otağını kurdu. Mustafa Çelebi gelmeden burada bulunan nehir üzerindeki köprüyü tuttu. Mustafa Çelebi de köprünün karşısına gelerek harp hazırlıklarına başladı.
Mustafa Çelebi'nin beş bin kişilik Rumeli azapları o gece Uluabat suyunu geçtiler. Padişahın karargahına baskın girişiminde bulunmak niyetindelerdi. Suyu geçen azaplar Timurtaşoğlu Umur Bey tarafından nehrin öbür kıyısında pusuya düşürüldüler. Çoğu esir edildi. Murad'ın adamlarından Mihaloğlu Mustafa Çelebi'nin yanındaki askerlere haber göndererek onun gerçek değil düzme Mustafa olduğunu, gelip Murad'a itaat etmelerini söylemesiyle bazı uç beyleri ve akıncılar silahlarını bırakarak Sultan Murad'a katıldılar. Kendisine İzmir ve Aydın Beyliği vaat edilen Cüneyt Bey Mustafa Çelebi'nin yanından ayrıldı, onu yalnız bıraktı. Mustafa Çelebi'nin yanında kalan son askerleri köprüyü tutan Hacı İvaz Paşa'nın yeniçerileri ile karşı karşıya geldiklerinde çok bir varlık gösteremediler. İtaat edenlerin canı bağışlandı. Geriye kalanlar ise kılıçtan geçirildi. Artık Mustafa Çelebi'nin tek çaresi kaçmak oldu. Gelibolu'dan geçerek Edirne'ye çekildi. İkinci Murat, Gelibolu'nun idaresi Mustafa Çelebi'de olduğundan dolayı karşı kıyıya geçemedi. Foça'nın Cenevizli idarecisi olan Giovanni Adorna'dan yedi kadırga kiraladı. Kiraladığı bu gemilerle Rumeli'ye geçti ve Edirne üzerine yürüdü. Edirne halkı ikinci Murad'ı şehir dışında karşılayarak itaat ettiklerini bildirdiler. Mustafa Çelebi yanına değerli eşyalarını aldı. Eflak Voyvodası Mirçe'nin yanına kaçmak üzereyken Tunca Vadisi'ndeki Kızılağaç Yenicesi'nde yakalandı. Edirne'ye getirilerek bin dört yüz yirmi ikide Kale Burcu'na asıldı. Aşık Paşazade, onun gerçek bir şehzade olmadığını ispatlamak için ikinci Murad'ın Mustafa Çelebi'yi aşağıladığını, yayan halde sürünerek idam yerine getirildiğini, Murad'a hitaben bir şey söylemek istediğini fakat buna bile fırsat ve izin verilmeden asıldığını yazar. Mustafa Çelebi'nin Edirne'de dört yıl süren saltanatı sona ermiş, yeğenine karşı başlattığı bu isyan sonuçsuz kalmıştı. Osmanlı kronikleri Mustafa Çelebi'nin Yıldırım Bayezid'in gerçek oğlu olmadığını iddia ederler, onu Düzme ya da Düzmece Mustafa diye adlandırırlar. Mustafa sahte bir şehzade değildir. Yıldırım Bayezid'in gerçek oğludur. Doğu Roma'ya serbest bırakmaması için fidye ödenmesi, kendisine inananların sayısına ve toplum içindeki saygınlığına bakılırsa, en sonunda da yakalanarak Edirne'de kanı akıtılmadan asılarak idam edilmesine bakıldığında Mustafa'nın düzmece değil, şüphesiz Bayezid'in şehzadesi olduğu görülür. İkinci Murat hükümdarlığının henüz başlarındaki bu büyük krizi başarıyla atlatmıştı. Artık onun devri başlıyordu.